Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video daha paylaşmak istedim. Yalnız gördüğünüz gibi bugünkü videonun konusu Sussex değil, Australorp. Bu hayvanların hepsi benim daha önce beslediğim ya da kümesimden gelip geçen başka arkadaşlara sahiplendirdiğim hayvanlar arkadaşlar. Peki bugün niye Australorp'u paylaşmaya karar verdim? Biraz ondan bahsedeceğim. Bunlar benim arşivimden çıkan görüntüler. E, iki bin bir yılında en son bırakmıştım Australorp'u ve bu görüntülerin çoğu da iki bin bir yılında çekildi. Ben Australorp'u bıraktıktan sonra Australorp piyasasında çok büyük değişiklikler oldu, gelişmeler oldu. Onu gözlemledim. E, yurt dışından yabancı kanlar geldi. Avrupa şampiyonu olarak, e, ülkemize sokuldu. E, getiren arkadaşlar emek verdi, büyüttü, yumurta olarak almışlardı ve sahiplendirme yaptı. Birçok yumurta satıldı. Ama gözlemlediğim kadarıyla alınan yavrular ilk önceki birinci kan kadar, yani anne ve babaları kadar kaliteli değillerdi. Yani fotoğraflarını görüyorum, Facebook'ta görüyorum, YouTube'da, e, görüyorum. Ama anne ve babaları kadar, yani anaç tavuklar kadar kaliteli olduğunu düşünmüyorum. Tabii bunun farklı sebepleri olabilir. Mesela bakım şartları bu sebeplerden birisi olabilir. Ama benim söylemek istediğim, değinmek istediğim konu üretim arkadaşlar. Yani biz ne kadar çok üretim yapabilirsek ve ürettiğimiz hayvanlardan damızlık vasıflı olanları seçip kendimize ayırıp gelecek nesilleri bu damızlık hayvanlardan üretirsek kaliteli bir hat yakalamış oluruz. Demek istediğim yüz tane yumurtadan büyüttüğümüz damızlık vasıflı hayvanları ayırdığımız kümesle on beş tane yumurta alıp bundan çıkarıp büyüttüğümüz ve damızlık vasıflı olanları ayırmadığımız, hepsinden yavru aldığımız hayvanlar tabii ki de aynı kalitede olmayacaktır. Kendi hayvanlarımdan sonra sizlere Romanya şampiyonunun kümesini göstermek istiyorum. İşte anlatmak istediğim şey buydu arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar çok hayvan var. Çok fazla üretim yapıyor ve bu ürettiği hayvanların içerisinden en iyilerini seçiyor. Çünkü her aldığımız hayvan, her büyüttüğümüz civciv damızlık vasıflı olmaz arkadaşlar. Yani on tane hayvan büyütüyorsak bunun hepsi de on tanesi de damızlık vasıflı değildir. Bunun ikisi, üçü, dördü, yani çok iyi hatlarda kaliteli bir hat varsa maksimum beş ya da altı tanesi hani damızlık vasıflıdır. Tabii ırk standartlarını da iyi bilmek gerekiyor bunun için. Kimisinin ibiğinde problem vardır, kimisinin rengi güzel değildir. Özellikle Alman uzun kuyruk Australorp horozlarda hani kuyruk çok önemli oluyor.
Kuyruk çok kısa olursa da problem, çok uzun olursa da problem oluyor. Özellikle Türkiye'deki yarışmada kuyruğun çok fazla uzun olup yere tüylerinin sarkmaması gerekiyor. Yani hayvanın kuyruğu taşıması gerekiyor. Bu bir yarışma kriteri, bir damızlık seçiminde e, dikkat ettiğimiz kriterlerden birisi olması gerekiyor Türkiye şartlarında. Tabii biz bu Romanya şampiyonu kadar üretim yapamıyoruz. Bizim memleketimize ne yazık ki yem fiyatları aşırı pahalı. Kısacası arkadaşlar, bu kadar çok üretim yapamasak bile az ürettiğimiz hayvanla bile iyi damızlık seçimi yaparak başarılı olabiliriz. Kendi seçtiğim tavuğu göstermek istiyorum. Australorp ırkını bırakmadan önce son senemde, yani çok az üretim yapmıştım ve beğendiğim tek tavuk buydu. Hoşuma giden damızlık vasıflı gördüğüm kümesimde tek tavuk buydu. Sadece bunu ayırmıştım. Daha sonrasında zaten üretim yapmadım. Ee, bu tavuğumu da başka bir arkadaşa sahiplendirmiştim. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.